Ege Denizi'nde meydana gelen depremde evi yıkılan ya da ağır hasarlı olan İzmirli depremzedelerin konaklayacağı konteyner kent, Bayraklı ilçesindeki Adalet Mahallesi'nde hazırlandı. kırk altı bin metrekarelik alanda yirmi bir metrekarelik beş yüz konteyner kuruldu. Bir hol, bir oda ve duş bölümünün yer aldığı konteynerde beş kişilik aile barınabilecek. Yüzü aşkın personelin çalıştığı konteyner kent alanına ilk misafirler de bugün kabul edildi. İlk etapta altı aile konteynerlara yerleşirken bugün toplam yirmi üç ailenin alana getirileceği öğrenildi. Sosyal donatıların da düşünüldüğü alanda iki sokağa depremin sembolleri Ayda ve Elif'in isimleri verildi. Konteyner kentte incelemelerde bulunan İzmir Vali Yardımcısı Faik Arıcan, Bayraklı Kaymakamı İbrahim Süha Karaboran ve AFAD Başkanı Mehmet Güllüoğlu depremzedelerle sohbet edip çiçek takdim etti.
Merkezine hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Geçmiş olsun.
Teşekkür ederiz. Sağ olun.
Ee, ağır bir badire yaşadık ama devletimizin her bir kurumu e, sizlerin huzuru, selameti, sağlığı için gayret ve çaba harcadı.
Evet.
Bu konaklama merkezi de e, bu şekilde tesis oldu.
Evet, hep yanımızda oldular.
E, ben bunu size e, kabul buyurursanız takdim etmek istiyorum.
Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun. Teşekkür ederim.
İnşallah e, burada Bayraklı Kaymakamımızın E, yönetiminde tüm e, sizlerin ihtiyaçlarının karşılanacağı tüm kamu görevlerimiz burada olacak.
Burada açıklama yapan İzmir Vali Yardımcısı Faik Arıcan, çadır kentlerin belli bir düzende kaldırılarak ihtiyaç sahiplerinin konteyner kentlere yerleştirileceğini söyledi.
altı e, misafirimizi bu alana kabul ettik. E, peyderpey e, misafirlerimizi e, bu alanda e, konaklamak için e, davet edeceğiz ve alacağız. Yaklaşık e, beş yüz e, konteynerimiz var. Burada Bayraklı Kaymakamımızın e, yönetiminde tüm e, kamu görevlilerimiz vatandaşlarımızın ihtiyaç ve isteklerini tespit edip anında çözecekler. E, tüm e, problemler, olası problemler düşünüldü. İnşallah onlar da e, çözülmüş olacak. E, vatandaşımıza bu hizmeti sağlamış olacağız. Yavaş yavaş tabii çadır kentlerdeki vatandaşlarımız, e, ağır hasar görmüş evleri olan vatandaşlarımız barınıyor. Onları bu alana alacağız. Çünkü havalar da soğudu. Burada içini e, inceleme imkanınız olduysa e, ısınma imkanı, barınma imkanı, Gayet e, iyi şartlarda. E, beslenme imkanları da burada olacak. E, bu nedenle yavaş yavaş onları kaldırmış olacağız.
Konteyner kentte oğlu Hakan Kandemir'le yaşayacak olan yetmiş beş yaşındaki Suzan Gezer, konteyner kentten memnun olduğunu söyledi.
Vallahi güvende olmak için oğlumla beraber girdik. Çok da mutluyuz. Çok güzel bir yer, bir yer. Hakikaten o acımızı unutmayık, unuttuk. Unuttuk diyemem ama biraz azaldı. Çünkü devlet bize güzel şeyler verdi. Tabii tabii tabii. Biraz kaldıktan sonra yine kendi hayatımıza döneceğiz. Yine Allah nasip ederse o şekilde yaşayacağız. Eksik olmasınlar, yapanlar, yaptıranlar. Yani hiç olmazsa acımızı unutacağız.
Hakan Kandemir ise annesini güvenle bırakabileceği bir barınma alanı olması nedeniyle duyduğu memnuniyeti dile getirdi.
Ben öğretmenim Muradiye'de. En azından haftada bir gün okula gitmem lazım. Annemi tek başına bırakamıyorum. Annem kalça ameliyatı oldu. Platin var. Yürüme zorluğu var. Biz depremde bile hani çok zor indik aşağıya. O yüzden annemi konteyner hakkı çıktı sağ olsunlar. Bize konteynere yerleştireceğim, en azından güvende burada düz ayak insin diye bırakabileceğim. En azından konteyner çıktı. Annem burada güvende, yerini öğrenir, bir basamak aşağı inebilir. Kapısını kapatıp ben olmadığım zaman kalabilir.
Ayhan Özmen isimli depremzede konteynerların son derece kullanışlı olduğunu söyleyerek şunları kaydetti.
Evin durumu ağır hasarlı. İlk günden beri evimize giremiyoruz. Eşyalarımızı alamıyoruz. Sağ olsun AFAD tarafından, devletimiz tarafından çadır verildi. Ve bugün de konteyner kentlere transfer yapılacağını söylediler. Konteynerler gayet güzel yapılmış. Biraz önce baktım içerilerini, banyosunu, mutfağını, duşunu, hepsi var yani içeride.